1940 yılında Kahramanmaraş'ta dünyaya gelen Rasim Özdenören, babası Hakkı Özdenören'in tayinleri nedeniyle ilkokulu Malatya'da, ortaokulu Tunceli'de, liseyi Kahramanmaraş'ta bitirdi. Daha sonra üniversite tahsili için İstanbul'a gitti. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Bölümünden mezun oldu. Ardından aynı üniversitede hukuk tahsili yaptı. Akabinde iş hayatına atılan Özdenören, Devlet Planlama Teşkilatı ve Kültür Bakanlığı'nda çalıştı. Nuri Pakdil'in yayımladığı Edebiyat adlı dergide merhum Mehmet Akif İnan ve Erdem Beyazıt'la birlikte öyküler kaleme aldı. Mehmet Akif İnan, Cahit Zarifoğlu, Alaaddin Özdenören, Erdem Bayazıt ve Nazif Gürdoğan'la Mavera dergisini çıkardı ve Akabe Yayınlarını kurdu. Hece dergisinin genel yayın yönetmenliğini üstlendi. Bunun yanı sıra Yeni Devir ve Yeni Şafak gazetelerinde köşe yazarlığı yaptı. Öykü ve denemelerini Soyut, Diriliş, Hamle, Dost, Hisar, Edebiyat ve Mavera dergilerinde yayımladı. Kaleminden damlayan mürekkebi müthiş bir ahenge dönüştüren Özdenören, hikaye, deneme ve çevirilerinden oluşan 40 kitaplık bir külliyat inşa etti. Bu emekleri ve çalışmaları birçok ödüle layık görüldü. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü, Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü, Necip Fazıl Saygı Ödülü, Türkiye Milli Kültür Vakfı Jüri Özel Ödülü, Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Hikayecisi Ödülü, Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Denemecisi Ödülü başlıca aldığı ödüller arasındadır. Ayrıca Çok Sesli Bir Ölüm adlı öyküsünden uyarlanan film, 1978'de Uluslararası Prag Televizyon Filmleri Yarışması'nda jüri özel ödülünü aldı. Evli ve iki çocuk babası olan Rasim Özdenören Ankara'da ikamet etmektedir. Üstün Hizmete Vefa Ödülü Rasim Özdenören.